Burada canı sıkılan elini kaldıramaz. Siz buradasınız, Erdoğan Bey burada lütfen. Geçmiş 30 yılda bu da yoktu. Canlı yayında biz verdik. Şimdi burada şov yapma derdindesiniz. Biliyoruz vatandaşa ki ama boş verin. Bakın, eğer arkadaşlarınız sizin grup başkan vekilliğinde yetersiz olduğunuzu düşünüyorsa kendi iç sorununuzu çözün, öyle gelin buraya. Tamam mı? Burada emeklinin sesi olun, emekçinin sesi olun, geçim derdi sıkıntısı çekenin sesi olun. Ben isterim ki siz garibanın hakkını, hukukunu savunun. Boş verin, plaza yapan kendi hakkını savunur zaten.
Bu çalışmaları 8 aydır cadde esnafını, vatandaşımızı canından bezdirmiştir. Biz her zaman söylüyoruz, CHP demek, çöp demek, çamur demek, çukur demek. Bizi bir kez daha yanıltmadığınızı gösterdiniz Sayın Başkan. Beyoğlu'na yaptığınız her projede aynı sonuçta karşılaştık. Buna şaşırmadık. Hasköy Su Sporları Merkezi 5 yılda zar zor tamamlandı. Erdoğan Bey buna şahit. Unkapanı Köprüsü tramvay geçişi maalesef yine 5 yılda zar zor tamamlandı. Piyalepaşa Zeminaltı Otoparkı 5 yılda yine zor tamamladınız. Şu an Kasımpaşa Parkı ve etrafında altyapı çalışmaları aylardır devam etmektedir. 20 milyon insanın yaşadığı bu şehirde sabah 8, akşam 17 çalışmayla hizmet ederseniz sonucu maalesef bitmeyen çileye dönüşür. Trafikte, kentsel dönüşümde, altyapıda ve üst yapıda aynen bu şekilde. Sayın Başkan, bu konuda hizmetlerinizi Beyoğlu halkının takdirine sunuyoruz. Kıymetli Beyoğlu hemşerilerim, komşularım, Aralık ayı meclisine tüm itirazlarımıza ve red oyu vermemize rağmen 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olan tarifelere, vergi ve harçlara %300 zam yapıldı. CHP'li yöneticiler her fırsatta yoksul halk, fakir halk, hakçı bir belediye anlayışımız var deseler de icraatta maalesef hiçbir zaman halkın yanında olmadılar. Bir kez daha bu meclisten sesleniyorum. Yıllık değerlendirme oranının %44 olduğu bir ortamda bu fahiş zamları geri çekin. Belediye tarihinde görülmemiş zamlara vatandaşı soymanıza itiraz ediyoruz. Kamuoyunun ve sizlerin takdirine sunuyorum. SGK'ya en borçlu belediyenin 7'sinin CHP'li olması, zirvede 10 milyar lira borçla İzmir'in olması tesadüf değil. 5 milyar üzerinde Ankara ve İstanbul belediyelerin borcu var. 5. sırada ise Şişli Belediyesi 1 milyar 800 milyon TL borcu bulunmaktadır. Tabii ki iş bilmezlikten kaynaklanmaktadır. Ne kadar çığırganlık yaparsanız yapın, bağırsanız da, çağırsanız da, ipe un serseniz de kaçış yok. SGK'ya olan prim borçlarınızı ödemek zorundasınız. Çünkü biz de yapılandırıp ödemiştik zamanında.
Kusura bakmayın, emeklinin, memurun, işçinin, esnafın, çiftçinin, engellinin, yetimin, öksüzün haklarını size konserlerde, yılbaşı partilerinde, yılbaşı süslemelerinde ve ışıklandırmalarında yedirmeyiz. Beyoğlu Belediyesi olarak en küçük, en küçük bir alacağınızı tahsil etmek için vatandaşın aracına, tapusuna haciz koyarken sessiz kalıyorsunuz. Devlet kurumu SGK borcunu tahsil etmek için yazı gönderince kıyameti kopartıyorsunuz. Böyle bir çifte standart olmaz, kabul etmiyoruz. Beyoğlu Belediyesi emekli olanların emekli ikramiyesini, tazminatını ve çalışanlara yapılan zam farklarını ödemeyip, ödediklerinde de taksitle ödeyip emekçi kardeşlerimize para yok diyerek mağdur edip milyonlarca lira harcayıp ağaçları, sokakları, binaları, meydanları ışıklandırma yarışına girmesini sizlerin takdirine bırakıyorum. Sayın Başkanım, buradan sormak istiyorum. Işıklandırmaya kaç para harcadınız? Sponsor ile yaptım diyeceksiniz. Sponsor neye karşılık bu paraları verdi? Evet. Kaç para fatura edildi? Bunları Beyoğlu halkı adına sizlere soruyorum. Merak konusu. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. Yine kanunsuz bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Kentsel dönüşüm sebebiyle inşaat ruhsatı için başvuru yapan bir vatandaşımız 11. ayın 20'si 2024 tarihinde yol teknik altyapı bedeli olarak 835.000 TL olarak ödenmesi için kendisine belge verilmiş. Vatandaş bir ay boyunca ödemek için Fen İşleri Müdürlüğü'ne gidip gelmiş. Her türlü yolu denemiş, bugün git yarın gel denmiş. Israrla takip sonrası vatandaş
Kentsel dönüşümden yararlanacak arkadaşın adını da açıklarsanız Beyoğlu halkı duysun.
adı size
Yok. Yok hani kentsel dönüşüm ya, firma mı kişi mi açıklayalım, Beyoğlu halkı onu da duysun.
tamam aç. Belgesini vereceğim başkanım, sıkıntı yok, belgesini vereceğim.
Tamam.
Evet, her seferinde Ocak ayında gelip %300 zamla ödeyeceksiniz denmiş. Ocak ayında 2.400.000 olarak tahsil edeceğiz denmiş. Ve maalesef vatandaş parayı IBAN'a göndermesine rağmen para iade edilmiş. Evet. Keyfi uygulamalarla, başkanım ben sizi kesmedim sözünüzü.
Yakından takip etmişsin Sezai Bey. Tamam.
Şey yapalım, cevap verirsiniz.
Yok yok. Yok yok, firmayı aynen firmayı da paylaşalım ya da kişiyi paylaşalım ki doğruysa biz öz eleştiri yapalım burada.
Keyfi, belgemiz var, vereceğim. Belgemiz. Arkadaşlar bak şurada söylüyorum. Keyfi uygulamalarla belediye yönetilmez.
Erdoğan Bey biz
Kanunların verdiği yetkiyle yönetilir. Bu kadar basit. Beyoğlu hak, evet, Beyoğlu'nun hakkı bana emanet dediniz Sayın Başkanım. Maalesef size verilen bu hakkı kötüye kullandınız. Paranın ve gücün yanında değil, halkın yanında olmanızı bekliyoruz. Son olarak kentsel dönüşüm, Ya
Bir dakika arkadaşlar, Sezai Bey bitirsin.
başkanımız 35 dakika konuştu. Sözünü kesmedi.
Sezai Bey buyurun.
Çok hafif eleştiriler bunlar arkadaşlar.
Sezai Bey buyurun buyurun.
Lütfen. Evet. Son olarak kentsel dönüşüme kısaca değinmek istiyorum. Geçen 20 yılda yaptığımız her kentsel dönüşüm projesine karşı çıkan CHP, her planı mahkemeye götüren, halkı yanlış bilgilerle manipüle ederek engel olmaya çalışmasına rağmen Beyoğlu ilçemizde Örnektepe, Fetihtepe, Van blokları ve özel sektör eliyle yapılan Piyalepaşa Polat, Tarlabaşı 360 projesi, Galataport ve Hacı Ahmet mahallemizde kentsel dönüşüm ve projelendirmeleri gerçekleştirdik. 2019 yılından bu yana İBB sizde, Beyoğlu 10 aydır sizde. Halka yıllarca biz daha iyi standartlarda, şartlarda kentsel dönüşüm yapacağız dediniz. Ve biz merakla, heyecanla kentsel dönüşüm projelerinizi bekliyoruz. Halkın adına size soruyoruz. Konuyla ilgili de soru önergemizi inşallah Birol kardeş birazdan sizlerle paylaşacak. Konuşmama son verirken AK Parti grubu olarak dün olduğu gibi bugün ve bugünden sonra halkın yanında olmaya ve hakkı söylemeye devam edeceğiz. Meclisi ve Beyoğlu halkını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyoruz Sezai Bey'e. Şimdi şu Şaban Deresi'ni bir verelim mi arkadaşlar? Bu Şaban Deresi neymiş ya? Bir görelim bakalım bu Şaban Deresi 30 yıl ne durumdaymış? Bir Beyoğlu komşularımız da görsün. 30 yıl sel basmış, su basmış, binlerce dükkan gece 3'lerde gitmiş, yardım istemiş. 30 yıl boyunca sırtınızı dönmüşsünüz. Yapmamışsınız. Şimdi altyapı çalışması hokus pokuslu olmuyor sonuçta. Öyle değil mi Sezai Bey? Veriyor muyuz arkadaşlar? Hadi. Bir saniye bir izleyelim. Bak Sezai Bey, bak AK Parti dönemi. Görüyor musun? AK Parti dönemi. Görüyor musun Sezai Bey? Şaban Deresi, orayı biliyorsun. Benim kadar biliyorsun orayı.
Şaban Deresi yılların sorunu.
Anladım. Gece saat 3'te İstanbul bombasını binadan aşağı indim.
Şimdi bir de bu akşam seninle gidelim görelim burayı. Bir dahaki yağmur yağdığında gidelim görelim.
Kanal açmaya çalışıyorum.
21 yıl, 22 yıldır bekleyen bir
Dolayısıyla ben buradan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, İSKİ Genel Müdürü'ne, İSKİ ekiplerine ve Beyoğlu çalışma arkadaşlarıma 30 yıldır sel su baskınlarıyla uğraşan Piri Paşa halkını bu dertten kurtardıkları için teşekkür ediyorum.
21-22 yıldır muhtarım da biliyor zaten. Burada ciddi bir her yağmur yağdığında problem oluyordu. O nedenle kıymetli bir çalışma. Emek olarak, zaman olarak, maliyet olarak gerçekten çok ciddi bir çalışma.
Sizden de teşekkür bekliyorum. Yine şu zamlara gelelim. Yok Sezai Bey, karşılıklı olmasın.
Karşılıklı olması. Tamam.
Eskisi şu boyda herhalde.
Bak ben sizin 25 yılınızı söylüyorum. O dönemlerde sel su basıyordu.
Motosiklet geçer içinden.
Evet arkadaşlar. Şimdi şu zamlara gelelim. Kıymetli Beyoğlu komşularım, bakın. %150 Sezai Bey'in söylediği zamlar müteahhitlerin ödediği harçlara yapılan zamlar. 25 yıldır müteahhitler yeterince Beyoğlu'nda at koşturdu. Yeter, bitti o devir. Tamam, o devir bitti. Müteahhit eğer inşaat yapıyorsa, yola zarar veriyorsa yolun bedelini ödeyecek. Vatandaşa zarar veriyorsa vatandaşın bedelini ödeyecek. Dolayısıyla artık müteahhitler üzerine düşen harç neyse kamuya ödeyecekler. Siz burada müteahhitin sesi değil, burada emeklinin sesi olun, emekçinin sesi olun, geçim derdi sıkıntısı çekenin sesi olun. Şimdi söylediğiniz firma, tanımam etmem, Gastrotek diye bir firma. Kentsel dönüşüm falan değil. Buradan Beyoğlu halkına yanlış bilgi vermenize gerek yok. Gastrotek diye bir firma, dolayısıyla iş yapan yine kendine plaza yapacak birisi. Dolayısıyla ben isterim ki siz garibanın hakkını hukukunu savunun. Boş verin, plaza yapan kendi hakkını savunur zaten. Yine SGK borcu arkadaşlar. Dediğim gibi ne diyorsunuz? Bunları ödeyeceksiniz. Doğru mu Sezai Bey? Niye sormadın geçen dönem ödüyor muyuz diye? Niye sormadın 25 yıldır bu SGK borcunu niye ödemediniz diye? Niye sormadınız? Bir arkadaşlar şu borç yükünü de bir ekrana verin. Onu da bir görelim. Onu da bir bakın. Bir verelim, şu borcu da verelim arkadaşlar. Bakın. Yılbaşında açıkladığımızda şu kıdem tazminatı borcu yoktu. Ödeseydiniz kaybettiğiniz gün, madem paranız var 373 milyon kıdem tazminatını ödeseydiniz işi. Niye ödemediniz? Niye ödemediniz? Evet. 373 milyon lira kıdem, bakın mali müşavir var orada. Kıdem tazminat fonunda birikmiş borcunuz var orada. Evet arkadaşlar, Beyoğlu, bakın Beyoğlu biz burada belgeyle konuşuyoruz. Evet, gelelim arkadaşlar. Şu yılbaşı süslemelerine gelelim arkadaşlar. Yılbaşı süslemelerine gelelim. Bakın burası Beyoğlu. Bakın burası Beyoğlu. Size söz vereceğiz birazdan, söz vereceğiz birazdan. Hayır, birazdan söz aldığınızda konuşursunuz. Bakın ben Sezai Bey konuşunca sabırla not aldım alt alta. Siz de not alın.
Arkadaşlar bakın, yılbaşı ışıkları ile ilgili bana 45 mahalleden teşekkür geldi. 45 mahalle Beyoğlu'nu güzelleştirdiniz. Yılbaşını İstiklal Caddesi'nden bizim sokaklarımıza taşıdınız dediniz. Turgay Bey, Turgay Bey, Turgay Bey, Turgay Bey, Turgay Bey, Turgay Bey bana döner misin? Arkadaşlar, Sezai Bey, senden Eyüp Bey, tamam oturalım. Eyüp Bey oturalım. Arkadaşlar oturalım. Eyüp Bey tamam. Turgay Bey tamam. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yakışmıyor. İnsanlar canlı yayında izliyor. Geçmiş 30 yılda bu da yoktu. Canlı yayında biz verdik. Şimdi burada şov yapma derdindesiniz. Biliyoruz vatandaşa gel ama boş verin. Tamam. Evet arkadaşlar. Salih Hanım, sizin de konuşma hakkınız var. Notunuzu alın, notunuzu alın. Çıkınca siz de orada eleştirirsiniz. Tamam.
Rakamlarla oynuyorsunuz. 100 metrekare plaza diyorsunuz.
Evet, kıymetli arkadaşlarım.
Müteahhitin harcadığı her para vatandaştan çıkacak. 6 müdürlüğe zam yaptı.
Kıymetli arkadaşlarım. Bak emekli evine gidin, yeni yılda da çay 1 lira.
1 lira o önemli değil.
Yok yok, emekli bizim vatandaşa, kreşe gidin, kreş fiyatı aynı.
Çay kaşığıyla
Sosyal tesise gidin, çay fiyatı yine 5 lira.
tarihinde böyle bir
Tamam, biz vatandaşa bir zam yansıtmadık ama 30 yıldır da Beyoğlu'nun sokağını, caddesini, parkını sömüren kim varsa biraz da elini cebine atsın, kamuya para ödesin arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bakın yılbaşı süslemesine geleyim arkadaşlar. Beyoğlu yine çekim merkezi oldu. Beyoğlu'nu biz dünyada Londra'yla, Paris'le, New York'la kıyaslıyoruz. Dolayısıyla yeni bir yıla girdiğinde Beyoğlu ışıl ışıl oldu. Bu aydınlıktan rahatsız olmamak lazım. Yine gençler geldi, belediyenin önünde fotoğraf çekildi. Yeni yılı hissettiler. Beyoğlu'nda yaşadılar. Dolayısıyla ben Beyoğlu'ndaki komşularımın bununla ilgili duygularını, mesajlarını aldığım için çok mutlu oldum, çok keyif aldım. Bir dahaki sene artırarak devam edeceğiz. Ama kamu bütçesinden de 1 lira harcamadık. Onu da söyleyeyim. Belediye bütçesinden demir 1 lira harcamadık. Onun da altını çizmek istiyorum. Evet. Ali Rıza abi buyur. Sezai Bey, Sezai Bey, Sezai Bey, Sezai Bey, bakın grubunuza hakim olun lütfen. Sezai Bey.
Arkadaşlar lütfen sizde olmasın. Sezai Bey, bakın eğer arkadaşlarınız sizin grup başkan vekilliğinde yetersiz olduğunuzu düşünüyorsa kendi iç sorununuzu çözün, öyle gelin buraya. Tamam mı? Ya burada canı sıkılan elini kaldıramaz. Siz buradasınız, Erdoğan Bey burada, lütfen. Emre Bey mi? Buyurun Emre Bey.
Bizi tarihe götürdü, Osmanlı'ya götürdü.
Sonra sana mı verelim?
Bize söylüyorsunuz ama 6-7 tane arkadaş saldırı halinde.
Tamam. Her iki tarafa da.
Sahip.
Evet.
Bizi hakikaten.
Evet Emre Bey buyurun.
Kıymetli başkan, değerli meclis üyeleri, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli Beyoğlu İstanbullu hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. AK Parti grubu adına gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Konuşmamın hemen başında 2025 yılının milletimize sağlık, esenlik ve birlik beraberliğin kardeşliğin yılı olmasını diliyorum. Ülke, millet ve tüm insanlığa yeni yılın hayır getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Evet, yeni yılın ilk günlerindeyiz. 2025 yılının ilk gününde 1 Ocak sabahında bir güneş doğuyor. Dün Ayasofya, bugün Emevi, yarın Mescid-i Aksa diyerek Filistinli kardeşlerimiz için yüz binler Galata Köprüsü'nde buluştu. İnsanlık İttifakı, Milli İrade Platformu ve TÜGVA'nın düzenlediği bu buluşmada katil İsrail'in günlerdir yaptığı soykırıma, zulme dur diyebilmek adına oradaydık. Bu anlamlı buluşmayı düzenleyen İnsanlık İttifakı'na, Milli İrade Platformu'na ve tüm STK'lara, İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Necmettin Bilal Erdoğan'a ve o günkü gelen tüm vatandaşlarımıza, hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Ocak ayında önemli gün ve haftalardan biri de şanlı ecdadımız olan Osmanlı Haftası. Biraz önce bahsederken başkanım bunu atladınız. Ben de buradan tekrardan hatırlatmakta fayda buluyorum. Osmanlı Haftası tarihimizin en önemli dönemlerinden biri olan Osmanlı İmparatorluğu'nu anmak, anlamak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla düzenlenen özel bir etkinlik haftasıdır. Bu hafta boyunca 600 yılı aşkın bir süre dünya tarihine yön veren Osmanlı İmparatorluğu'nun kültürel, sanatsal, bilimsel ve siyasi mirasını daha yakından tanıma fırsatı buluyoruz. Osmanlı İmparatorluğu farklı din, dil ve kültürleri bir arada yaşatma konusunda dünya tarihine örnek olmuş bir medeniyettir. Bu anlayış bugün de bizlere barış ve hoşgörü içinde yaşama ilhamı vermektedir. Osmanlı Haftası vesilesiyle bu büyük medeniyetin bıraktığı izleri daha derinlemesine incelemek ve günümüze taşımak en büyük görevimizdir. Bu özel hafta boyunca tarihimize sahip çıkarak gençlerimize ve geleceğimize ışık tutmayı hedefliyoruz. Osmanlı mirasını yaşatmak sadece geçmişe duyduğumuz saygının bir göstergesi değil, aynı zamanda geleceğimiz için güçlü bir rehberdir.
Bizler 1071'de Sultan Alparslan ile Büyük Selçukluyuz. Bizler 1299'da Osman Gazi ile 1453'te Fatih Sultan Mehmet Han ile 7 kıtaya hükmetmiş Cihan Devleti, Devleti Aliye Osmanlıyız. Bizler 1923'te Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile ilelebet payidar olacak Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bugün burada yerli ve milli bir başarı hikayesi olan Togg ile ilgili bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Togg sadece bir otomobil markası değil, aynı zamanda Türkiye'nin kendi teknolojisini geliştirme iradesinin bir sembolüdür. Bu girişim yıllardır yerli ve üretim hayali gerçekleşmez diyenlere bir cevaptır. Ancak üzülerek görüyoruz ki geçmişte TOGG'un üretimine, geliştirilmesine ve bu projenin geleceğine karşı çıkanlar bugün TOGG'un başarısını sahiplenmek için adeta sıraya girmiş durumdalar. Daha önce böyle bir projeye gerek yok diyenlerin bugün sosyal medyada ve basında TOGG'un reklamını yapmaları ibretlik bir durumdur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin birçok temsilcisi bu milli projeyi eleştirmekle kalmamış, üretim aşamasında algı çalışmalarıyla projeye baltalamaya çalışmıştır. Şimdi ise Togg ile fotoğraf vermeye, TOGG'un başarısından siyasi çıkar sağlamaya çalışıyorlar. Geçen günlerde yine meclisimizde gündeme gelen engelsiz taksi TOGG'la ilgili teşekkür ediyoruz, güzel bir uygulama. Ama bu Togg alımı yapılırken 2023 yılında Erdoğan Bey de burada meclis üyesiydi. TOGG'un alımına Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri red oyu kullandılar. Bugün görüyoruz ki bak güzel bir araçmış. Beyoğlu'na hizmet ediyor. Sayın Başkanım, sizleri de geçmiş dönem belediye başkanımız TOGG'la Beyoğlu caddelerinde, sokaklarında geziyordu. İnşallah sizleri de Beyoğlu sokaklarında yerli ve milli aracımız TOGG'la görmeyi arzuluyoruz. Bizler AK Parti olarak teşekkür ettik onun için. Bir problem yok. Bizler AK Parti olarak bu milletin gücüne ve iradesine daima inandık. TOGG'a yapılan her türlü eleştiriye rağmen bu projeye sahip çıkmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Türkiye'nin böylesine bir başarıya imza atmasına rahatsız olanlar şimdi halkın gözünden düşmemek için çelişkili tavırlar sergiliyorlar. Değerli meclis üyeleri, bugün artık Türkiye teknoloji geliştiren, dünya ile rekabet eden, kendi markalarını üreten bir ülke haline gelmiştir. Bu başarı hepimizindir. Ama bu başarıya sahip çıkmak için önce bu projelere inanmak ve destek olmak gerekir. AK Parti olarak her zaman olduğu gibi bu ve buna benzeri projelerin destekçisi olmaya devam edeceğiz. Çünkü bizler laf değil, eser üretiriz. Milletimizin desteğiyle hayata geçen Togg, Türkiye'nin sadece bir otomobili değil, küresel bir markasıdır. Eleştiri ve köstek yerine destek olunması gereken bu gibi projeler ülkemizin geleceğine aydınlık atacak adımlardır.
Konuşmamı tamamlarken bir kez daha vurgulamak isterim ki TOGG gibi yerli ve milli projeler siyasi çekişmelerin değil, tüm milletin ortak gururu olmalıdır. Biz bu anlayışla çalışmaya, üretmeye ve Türkiye'yi güçlendirmeye devam edeceğiz. Sayın Başkan, geçen mecliste gündeme getirdiğimiz bir ihale konusu vardı. Bu ihaleden sonra Beyoğlu Belediyesi ilgili müdürlükler EKAP'ta sonuç ilanlarını yayınlamamaya başladı. Şeffaflık adına bu ihalelerin sonuç ilanlarını EKAP'ta yayınlamanızı talep ediyoruz. Görelim kimler ne almış başkanım. Siz ilk geldiğiniz günden beri bir durum varsa beni eleştirin diyorsunuz. Bunu yani eleştirebilmemiz için veya doğruyu ortaya çıkarabilmemiz için sonuç ilanlarını görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir de kreşlere zam yapmadınız dediniz başkanım. 10 ay oldu meclis olalı. 2 kere zam oranı getirdiniz. Bir önceki mecliste de kreşlere oranını bilmiyorum ama bir zam buradan meclisten geçmişti. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz Emre Bey. Tabii TOGG'a geçmiş dönemde başkan biniyordu dediniz. Şimdi de halk biniyor. Yani bir değişen bir şey yok. Şimdi Beyoğlu halkı biniyor TOGG'a. Ama milli teknolojiye kim hizmet ediyorsa biz hepsine teşekkür ediyoruz. Sonuçta milli aracımız da olmalı, milli savunma sistemlerimiz de olmalı, kendine yeten bir ülke olmalıyız her anlamda, sanayisinde, makine üretiminde. Dolayısıyla bu anlamda kim taş taş üstüne koyuyorsa da teşekkür ederiz biz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.